Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıya bugün domatesli güzelce bir soğan kavurması yapacağım. İsteyen üzerine yumurta da kırabilir. İsteyen yumurtasız da yapabilir. Muhteşem, hem sağlıklı, hem lezzetli, hem vitaminli. Çok güzel bir soğan kavuracağız inşallah. Kaç tane soğanla yapmak isterseniz kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağından da az zeytinyağı ilave ettim mi? Şimdi soğanlarımı güzelce bu şekilde iyice bir öldürüp kavuracağım. Üzerine de tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Tuz daha çabuk kavrulmasını sağlayacak. İnanın hem sağlık hem vitamin, antibiyotik deposu bir kahvaltılığımız olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Oh, mis gibi soğanımız kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi şimdi tereyağsız olmaz. Ortasına şöyle bir yarım yemek kaşığı kadar bir de tereyağımızı bırakıyoruz. Sonra bir karıştırıyoruz böyle bu şekilde. Doğal antibiyotik. İster yumurtalı, ister yumurtasız. Şimdi arkadaşlar dondurucudan çıkarmış olduğum, yazdan koyduğum, şöyle kabuğunu soyduğum, doğrayıp koyduğum domateslerimi de gördüğünüz gibi hafif çözdürdüm. Buzlu buzlu içerisine ekliyorum. Arkadaşlar bu yazdan koyduğumuz lezzete şimdi ne kadar domates olursa olsun uymuyor. Kokusu bile bir başka yani. Bakın, bol domatesli, soğanlı, baharat olarak da karabiberimizi, pul biberimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Güzelce fokur fokur bunları bir kaynatacağız. Domateslerimiz de güzelce pişti miydi? Kendi suyuyla da bakın arkadaşlar sulanacak şimdi bu. İnanın hepinize tavsiye ederim. Sadece kahvaltıda değil, acıktığınızda üzerine isterseniz iki yumurta kırıp da yiyebilirsiniz. Yani yine çok lezzet garantili bir tarif oluyor.
Evet sevgili izleyicilerim, şimdi acı seviyorsanız eğer bizim gibi bolca acı pul biber, karabiber ekleyip şöyle güzelce bir de karıştırdık mıydı? Bakın, oh mis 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 gibi koktu doğru. Mübarek Rabbimin nimetleri ya Rabbim. Ya Rabbim, olmayanlara da daha çok ver ya Rabbim. Çok şükür elhamdülillah. Verdiğin nimetlere ne kadar şükretsek az yani, şükredemiyoruz da. Rabbim evinize, sağ, vücudunuza sağlık, evinize bereket, huzur. Yapacaklara, yiyenlere, yiyeceklere, izleyenlere, izlemeyenlere de Allah'ım sağlık, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler nasip etsin inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi domatesimizin de buzu çözüldü. Baharatlarını da ilave ettik. Ağzını kapatacağım. Altını da hafiften kısacağım taşmaması için. Güzelce birbirine şöyle bir özleşecek. Ondan sonra hazır. İsterseniz yarısını başka tavaya alıp yumurta da kırabilirsiniz üzerine. İsterseniz tamamen yumurtalı ya da bu şekilde. Ben bugün yumurtasız yapacağım arkadaşlar. Arzuya göre, artık damak zevkinize göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İnanın tek söyleyeceğim yüzde yüz lezzet garantili, yıllardır da yaptığım benim çok lezzetli, çok güzel, hani bayla bayla da beğenerek yediğimiz bir kahvaltılık yemek inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, altını kapattım ocağımın. Görmüş olduğunuz gibi halen kaynıyor arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Renginin güzelliği, kendi zaten kokusunu yapıp denemeniz lazım. Oh, doğal antibiyotik, mis mis. Sağlık kokuyor arkadaşlar. Şöyle, şöyle tabağıma da alacağım sizlere göstermek için. Normalde tavayla götürüyorum masaya. Orada tabaklarına herkes alıyor, istediği kadar yiyor sevgili izleyicilerim. Şu şekilde. Bakar mısınız rengine falan? Lezzeti de renginden güzel olmuş arkadaşlar. Bol acılı, zeytinyağlı, mis gibi. Yapmayanlara herkese tavsiye ederim. Şöyle ekmeğimizi de batırıp bakın.
Şu şekilde ister yumurtalı ister yumurtasız yapıp sizler de hemen deneyebilirsiniz. Denemenizi zaten tavsiye ediyorum kesinlikle yüzde yüz. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, hayırlı, huzurlu, güzel ömürler dilerim. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.